Merhaba arkadaşlar, Kafadarlar Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft The Lab oynuyoruz ve yanımda Çağrı var. Hoş geldin Çağrı.
Hoş bulduk abi. Arkadaşlar bu videoyu bir arkadaşımız istediği için çekiyoruz. Arkadaşımız da belirtmiş çeker misiniz diye. Siz de böyle söyleyin. İstediğinizi çekeriz yani.
Onun adı galiba oyunda YouTube'da bir kanal.
Bir kanal.
Ona çok teşekkür ediyoruz takip ettiği için.
Evet. Bize de çekmemizi istediği için ona çok teşekkür ediyoruz. Onun için çekiyoruz bu videoyu.
Adını da kullandık.
İyi izle ha. Bir kanal iyi izle.
Şimdi. Ha, bunu biliyorum.
Golden Watch. Şimdi abiniz yapacak bakın.
Şimdi.
5.
Allahu Ekber.
Abi Allahu Ekber. Abi al.
Şu.
Abi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet.
Vay vay anam. Ya niye kırılmıyor bu? Kırıyorum kırılmıyor. Abi bir şeyden 6 tane falan çıkabiliyor.
Kaktüslerin üzerine yürüyorum, bir şey olmuyor. Ha, ikisini birden kırdım lan. Hadi. Hop.
Evet, evet, evet. Bence de.
Kaçıncıyız lan acaba?
Ben şu Necdet abi çok seviyorum ya. Adam çok iyi.
Necdet abi bizi kullanıyor kullanıyor sonra.
Fareyiz biz. I am mouse. Çakal style.
Arkadaşlar ekipmansız bu kadar çekebiliyoruz ve kolay kolay şeyi kardeşlerimiz zorlaştırıyor. Ya özellikle benim kardeşim değil de Çağrı'nın kardeşi zorlaştırıyor işi.
Evet arkadaşlar.
O yüzden onu ikna edebilmek için neredeyse 20 TL verip yani artık bu odaya girme denecek kadar var kardeşi.
Evet fare.
Ve parayla rüşvet teklif ediyor.
Ya dördüncü oldum. Abi benim bu şansım ne ya?
<laughs>
Dördüncü olup duruyorum. İlk üçe giremiyorum bak. İlk dört olsaydı beşinci olurdum.
Abi ya çok şey kardeşim var senin. O zorlaştırıyor biraz işimizi işte.
Naci. Naci.
O yüzden böyle bu kadar sık video gelemiyor. Çağrı da video çekemiyor o yüzden, kardeşi yüzünden. Yani Çağrı video çekemiyor diye bir şey demeyin. Build Battle'ı anca atabildik.
Naci.
Çünkü Çağrı'nın o kardeşi.
Şunu da al. Ah, patlattılar. Gel şuraya.
Oğlum ben ne oldu lan bugün bana?
Sürekli TNT vuruyor. Sürekli.
Abi.
Hop. Şu an sessiz kaldık.
Yapacak bir şey kalmadı ki.
TNT'ler tekrar gelse iyi olacak ama gelmiyor. Troll troll troll.
Çok uzakta bir TNT var.
<laughs> Birisi tam atıyordu. Ben ondan önce attım.
Patlattı.
Ha?
Çok uzakta bir TNT patlattım. İşte böyle yapılır çocuklar. Ya kamera bende değil, sen çekiyorsun neyse.
Çok güzel okçuluk yapıyorum. Arkadaşlar benim kolum kırık. O yüzden fazla Minecraft okçuluk yapamıyorum Minecraft'ta.
Evet. Kolu kırık çocuğumuzun.
Kolu kırık da <laughs> anca bu kadar oluyor.
Anne bu kadar mı oluyor?
Evet. Şu anda altın bloklarına saldırıyorum. Abi en son atıyorlar lan beni sürekli.
Beşinci oldum. Naci.
Bu ne? Ha, en çok blok kıran. Breaking block.
Tamam. Naci şimdi bu oyun ilk 4 üzerinden değerlendirilseydi ben 5. olurdum.
Ben.
Benim şansım o işte.
<laughs> Aynen öyle. İlk önce topraktan başla. Lan. Şuraya Allah belanızı ya.
Toprak çok güzel oluyor. Oğlum çıksana öyle göreceğim ben.
VH. Adam tam altın blok kırıyordu. TNT'leri patlat. Abi lag var lan. Herkes bir blok kırınca FPS de şey oluyor. Sıkıntı çıkıyor. Bir de TNT'ler patlatıyorlar ya. Felaket kasıyor. Evet, fantastik, neredeyse her tarafı tamamlandı diyor Necdet abimiz. Efficiency var bunda. Efficiency var küreklerde galiba. Creative'daki gibi kırıyor aynı. Lan yanıma bir tane pislik geldi. Sarı sarı set giydik lan.
Abi sarı şeyleri full kır. O sarı şeyler çok önemli.
İşçi yap. Sarı bloklar mı?
Onlardan 5 TNT geliyor.
Hop.
Geldi mi?
Aha geldi galiba.
Bazen gelmiyor.
Kaçıncıyım? Ay ya hep beni sona atıyor ya.
Oğlum ben 5. oldum. Bana ne oluyor bak. Çıkamadık. Bir tane daha, bir tane daha, bir tur daha.
Geçen bölümde arkadaşlar çıktık buraya. Ben ikinci oldum. Çağrı da üçüncü oldu.
Ay ben birinci oldum, yalan söylüyorum.
Hayır, yalan söyleme Çağrı.
Naci bir kere ben birinci oldum ama sen hiç birinci olamadın.
Ben gerçekleri söyleyeyim. Ben ikinci oldum. Yanımda da bir tane çocuk vardı. O birinci oldu. Çağrı üçüncü oldu. Videonun sonunda kesildi. Onu videoyu attıktan sonra fark ettim. Gigabyte kalmamış. O kadar video var ki yani. Ya kardeşlerimiz yüzünden gereksiz 10.000 tane video var benim bilgisayarda. Onu sildim. Video çekmek için yeterli deponuz yok diyor arkadaşlar. Öyle bir şey de çıkardı. O yüzden videonun sonu biraz kesildi. Olduğu kadar attım. Hatta açıklamada yazdım kimin birinci olduğunu, kimin ikinci olduğunu, kimin üçüncü olduğunu, neler olduğunu yazdım açıklamaya. O videodan da bakabilirsiniz. Bitiş ekranına koyacağım bu videonun adresini. Hatta sağ üst taraftaki linkten bulabilirsiniz. Arkadaşlar.
Naci ben onu demiyorum. Bak ben oynadım demiyorum. Ben bir ara birinci olduydum ya.
Aha.
Bak birinci oldum işte.
Tamam ama o videoda olamadın.
Abi videoyu demiyorum işte.
Tamam ben de videodan bahsediyorum Çağrı.
Ben de birinci oldum diyorum. Birinci oldum yani.
Ne yapabiliriz? Yani ayakta mı alkışlayacağız?
Ama birinci oldum. O da şansa. Çünkü birinci oyundan çıktı, üçüncü de oyundan çıktı. Ben birinci oldum.
Yani noob şansı.
Sus. Hop. Çağrı şansı.
O noob şansı. 10 saniye sonra başlıyor ve biz hala Kral Tepesi'ne çıkamadık.
Ben noob değilim.
Yukarıda Kral Tepesi ismini verdik.
Evet oraya çıkıyoruz. Çıkamıyoruz, evet doğru.
Oraya çıkarak kendimizi biraz...
Dur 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 sus. Sus Naci.
Doktor Necdet'in sesini çok seviyor Çağrı.
Evet abi. Ekmek lazım mı?
Yanımdasın Çağrı. İnşallah Pikracink gelmez abi.
Ben çok bir şey merak ediyorum. Bu adam acaba evli mi?
Doktor Necdet mi?
Karın var mı senin?
Yazsana bir.
Evli misin?
<laughs> Yazsana bir.
Çocuğun var mı? Niye buradasın?
Arkadaşlar biz 1.9.1'de oynuyoruz.
Cevap ver bana.
Çağrı da 1.9.4'te oynuyor. Ama <laughs> nedense vuruş şeyim gördüğünüz gibi 1.9'daki gibi olmuş. Artık o serverle alakalı bir şeyse kendi craft'ta biliyorsanız yazın arkadaşlar. Çağrı bu arada turuncu benim. Islatma benim şeylerimi. Yani ay mor işte <laughs> turuncu diyorum lan bu mu?
Turuncu benim lan.
Turuncu sen misin? Ben de bak şuyum. Gördün mü?
Oğlum üçüncüyüm hadi. İkinciye geldim.
Ve
Birinciyim.
birinci misin? Hemen çıkartmam lazım seni oradan. Ah. İndin mi lan birincilikten?
Birinciyim. Sen kaçıncısın? Şu an puanım 1620 falan.
Ben de. Hiç kimse yukarı bakmıyor ki. Çağrı hep yukarıyı turuncu yapmış. Tabii birinci olur çocuk. İn lan şu birincilikten.
İkinciye düşüyorum sus.
<laughs> Şu anda var hala. Ben yerleri devam edeyim. Yani
Birinciyim sus.
puanın kaç? Boyanmışın kaç yani?
2585 şu an. 2600 oldu.
Aramızda 400 fark var.
Yani o kadar.
Beni hep bu lagdan mı artık sona atıyor?
Birinciyiz.
Hep böyle yapıyor. Ana bunu çok seviyorum.
Birinciyiz.
Çağrı'yla burada hatta kesilmişti video. Tam o sırada Çağrı kazandı.
Evet. Bu ikinci oldu.
Ben ikinci oldum. Çağrı birinci oldu. Lag var, lag var, lag var. Durun. Sakin. Lag var ya.
Laksız oynayalım hadi.
Sürekli zıplayarak gidiyorsun. Ya da en güvenlisi boş yerlerden gidiyorsun.
Abi kırmızılarda yanıyormuşuz.
Ha, yandın mı?
Hayır.
Bu oyunu hatta videoda dedim çözemedim demiştim.
Naci.
Ha.
Benim acilen bir mouse almam lazım. Bana kırmızı.
Çağrı'nın mouse'u yok. Ben dün araştırdım mouse'ları.
Bak.
En ucuzu 5 milyon. Çağrı çok ucuzmuş. Hatta alabiliriz Çağrı sana mouse. Yani sen alabilirsin diye düşünüyorum.
Oyundan elendim.
Ben elenmedim.
Naci neredeymiş?
Ha, hepsi burada .com'da falan var. Aa, ikinciyim.
Ama iyi markalı.
Ha, iyi iyi. Laser falan vardı ama o 5 lira değil tabii ki. 200 milyona kadar çıkıyor arkadaşlar fiyatlar. Ben en ucuzundan bahsediyorum. Ben de kendime mikrofonlu kulaklık baktım. Onlar da 200-300'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Çünkü benim kulaklığım gitti. O yüzden araştırıyorum. Ağlayacağım şimdi.
Naci ikimizin de kulaklık takması lazım. Çünkü bizim konuştuğumuz yerde ikimizde de kulaklık olursa konuşabiliyoruz. Birimizde olacak, birimizde olmayacak olmuyor yani.
Biliyorum.
O zaman ses gelmiyor.
İkinciyim Çağrı az önce. Aa, birinci oldum. Hadi.
Ben niye birinci değilim?
Arkadaşlar ikinci koltuğuna oturabilirim.
102 hasar aldım daha.
İkinci koltuğuna oturabilirim. İkincilik koltuğuna. Arkadaşlar. Ha, evet. Oh. Abi TNT gelme. Gelme. Birinciyim. Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin.
Abi hadi üçe gireyim ya. 171 tane hasarcık aldım.
Abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum kaç hasar aldın?
Ha?
Ben üçüncüyüm, sen kaç hasar aldın?
Ben 117 hasar aldım. Birinciyim. İkinciliğe düştüm.
103'üm ben. 245 hasar aldım hatta.
Hop. Abi fazla konuşmayacağım.
Arkadaşlar adlarımızı bilmiyorsanız söyleyeyim, ben Adrian, Naci de Dipil.
Oh, ikinci oldum.
Ben ikinciyim. Bir dakika, yanda ama atom lideri.
Aa bak çıktım.
İkinciyim abi. Sen?
Ben üçüncüyüm.
İkinci olmak böyledir abiler. İkinci olunuyorsunuz.
Arkadaşlar buraya çıkabildik mi? Çıktık.
Evet.
Çağrı'yla şu anda eşitiz. Diğer videoda da Çağrı çıkmıştı üçüncülüğe. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.